Şimdi arkadaşlar geldik Cemre ablamın videosuna. Cemre ablam yeni eve çıkmış. Biz de izlemek düşer. Bir hayırlı olsun alalım Cemre ablamıza. Cemre ablamız yeni eve çıkmış. Hayırlı olsun Cemre ablama. Hadi bir izleyelim Cemre ablam. Nereye çıkmış Cemre ablamın? Cemre ablam nerede lan? Bura nere amına koyayım? Bura nereye?
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cemre. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz diye sorarsanız, geçtiğimiz günlerde bir YouTube videosu çekmiştim. Hepiniz biliyorsunuz. Boş evimi sizlere gösterdim. Hayallerimi anlattım. Nasıl düzmek istediğimi anlattım. Ve şimdi küçük bir alışverişi yaptıktan sonra asıl büyük alışverişe geçiyoruz. Yani mobilyalar. Aklınıza ne geliyorsa, yatağımdan koltuğuma, halıma, perdeme, aklınıza ne geliyorsa. Salon Mobilya'dan çok güzel eşyalar seçeceğimize inanıyorum.
Oo.
Bu yüzden de hazırlandım, kalktım, İnegöl, Bursa'ya gidiyorum. Ve siz de benimle beraber geliyorsunuz. Güzel bir yolculuk olacak, güzel bir alışveriş olacak. Buna inanıyorum. Bence daha fazla lafı uzatmadan hadi gidelim.
Baba ailemiz için alıyor bunu ya.
Merhaba. Ben geldim. Şu an itibariyle Mobilyum AVM'ye gelmiş durumdayız arkadaşlar. Salon Mobilya'ya geçiş yapacağız.
Oğlum Cemre ablam 1 milyon abone mi? Allah daha çok versin.
İçeride. Lafı çok fazla uzatmıyorum. Bence direkt geçelim. Öncelik maske.
Baba benim evi de düzelim ya. E maske çıktı abla. Chat'i açın, trollemeyin chat bak lütfen. Vallahi bak ban gelsin sonra yok ona bak şuna bak.
Arkadaşlar şimdi Salon Mobilya'nın içine geldik. Benimle Ayşe Hanım ilgilenecek.
Ayşe.
Yani çok güzel mobilyalar görüyorum şimdiden. Hepsini istiyorum diyeceğim de çok büyük mobilyalar ya. Benim evim küçük biraz.
O yüzden size daha böyle modüler, evet, daha tatlı bir şey.
Küçük, sevimli bir şeyler bakacağız.
Evet. <laughs> Evet.
O zaman direkt olarak bence mobilyalara bakmaya geçelim.
Tamam.
Çünkü çok fazla çeşit var. Sizin de görmenizi istiyorum. Ben de bir an önce karar vermek istiyorum arkadaşlar. Hadi geçelim.
Cemre ablam Cellat abiyle kavga etti, çok sinirliyim. Baba bir sakin ol ya. Araları düzelir, sen bir dur. Sen gel bir izle bir şeyi.
Bunu nasıl yapıyorlar acaba ya?
Arkadaşlar mobilya bakmaya diye çıktım ama kendimi <clears throat> Amazon ormanlarında buldum. Demek isterdim ama şu an aslında olduğum yer tam
Baba Cemre abla burayı geziyor mu? Evine bakıyor mu? Ben daha bir şey aldığını görmedim.
anlamıyla Saloni Mobilya'nın içi arkadaşlar. Bu kadar güzel bir dekorasyon olma ihtimalini düşünür müydünüz? Yani benim hayal gücüm buraya anca yeterdi. Ben size söyleyeyim yani. Hayal dünyası gibi. Çok güzel. Yani az önce gerçekten ormanda gibiydim ama şu anda böyle bir gökkuşağının altında tatlı tatlı böyle pıtı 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 yürüyormuşum gibi hissettiren bir yerdeyim.
Pıt pıt yapıyor böyle.
Rengarenk ve en sevdiğim renklerden gene turuncu, sarı, yeşil. Ya arkadaşlar o kadar güzel ürünler vardı ki Amazon'du rengarenkli derken büyülendim adeta. Şimdi daha böyle bizim evimize gidebilecek tatlı minnoş ürünlerin olduğu <clears throat> kata doğru gidelim istiyorum. Hadi beraber gidelim.
Oraya daha çıkmadık mı?
Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Ayşe Hanım gerçekten her şey için çok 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 teşekkür ederim.
Asıl biz teşekkür ederiz.
Ama Cemre abla sen ne aldığını göstermedin ki. He, sürpriz yapacak oğlum bize.
Tek tek ilgilendiler, ettiler.
Dur dur dur.
Bu beni çok mutlu etti. Hem size teşekkür ederim hem de buradan Saloni Mobilya'ya teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir ev kurduğuma inanıyorum. Bence ürünler çok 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 teşekkür ederim.
Çözdüm baba, çözdüm.
Kocaman kocamanlar ama çok güzeller gerçekten.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu son. Buradan sonra neredeyiz biliyor musunuz? Evdeyiz arkadaşlar. Bay bay. Ben geldim. Evimdeyim. Biricik sıcak yuvamdayım. Ve evimde, ocağımda mis gibi yemeğimi pişiriyorum arkadaşlar. Aramızda kalsın. Annem pişiriyor. Ben pişiriyormuş gibi yapıyorum.
Hiç mutfaktan çıkmaz hayatta.
Asla mutfaktan çıkmam. Kekler, poğaçalar, börekler havada uçuşuyor evde her gün. Şimdiki. Burayı hatırladınız mı? Şu siyah siyah bardaklarımı, tabaklarımı. Yani hala da hatırlamayanlarınız falan varsa şurada bir i butonu var arkadaşlar. Ona basarak geçmiş videomu izleyebilirsiniz. Ev alışverişi yaptığım videomu izleyebilirsiniz. Bakayım dolapta bir şey var mı ulan?
Geldim güzeller güzeli köşeme. Mutfağımın en güzel köşesine. Kaktüs.
Ben eve bir ilk taşındığım zaman kaktüs aldım. Dodo dedi ki ben bu kaktüs hani pantolonla oturur mu benim canım acıtmaz, bunlar fake kaktüs diye. Benim kaktüsü kırdı amına koyayım. Böyle de arkadaşlarım var. Harbiden diyorum size. Gerizekalının götü acıdı bu arada harbiden. Ben bir daha almadım eve böyle. Ben de normalde hani evin böyle bir köşesinde böyle bir çiçek olsun bir şey olsun isterdim. Dodo bir şeyler deniyor onu harbiden yani. O yüzden şu an evimin böyle ilk taşındığım zamanlara döndüm bir ara. Devam.
Çok güzel değil mi dikenleri falan? Aa! Bana batırmayacaksın dikenlerini.
He, aynen böyle oldu işte. Bak.
Kaktüslerimi burada da ihmal etmedim arkadaşlar. Mutfağa da kaktüsümü muhakkak koydum. Şimdi salona doğru yürüyoruz. Çok uzakta salon biliyor musunuz şimdi? Anlatamam. O kadar uzak değil. <laughs> Minnoş evimin minnoş salonuna hepiniz hoş geldiniz. Nasıl renkler? Güzel mi? Maviyi asla ihmal etmedim. Çok sevdiğimi biliyorsunuz maviyi.
Mavi mi lan o?
Yani en sevdiğim tonlara yakın yapmak istedim. Krem, mavi, turuncu. Böyle kiremit tonlarını çok seviyorum. O yüzden böyle bir tercihte bulundum.
O nasıl mavi amına koyayım?
Umarım beğenmişsinizdir yani. Burada da küçük bir tane sevimli mi sevimli bir pufum var. Hem koltuğumla uyumlu hem de canlı yayın köşemdeki koltuğumla.
Canlı yayın mı? Oo, hayırlı olsun.
Diyeceksiniz ki bana, Cemoş böyle canlı yayın köşesi mi olur? Burada hep canlı yayın yapıyorsun ama neden?
Twitch mi?
Bir canlı yayın köşesi aslında ayarladım kendime. Az sonra orayı da size göstereceğim. Oha bu kim? En sevdiğim YouTuber. Kız çok iyi. Bu kızı takip edin. Hala abone olmayanlar varsa bu kıza abone olmayı unutmasın arkadaşlar. Bakın. Çok iyi değil mi ya? Ben bu heykelleri zaten çok seviyordum. Üstüne çiçekler falan gelince. Öz söz gelsin mi? Taştan da olsanız bir gün çiçek açarsınız. Dırım. Ben diğer odaya geçiyorum. Siz de böyle bir salonuma göz atın arkadaşlar. Bay bay. Şimdi kraliçenin odasına geldik. Anneciğimin odası. Hala daha çok eksiğim var gerçekten arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Elimden geldiğince yetiştirmeye çalıştım ama mesela bing! Burada bir lamba olması gerekiyor ama yok. Burada anneme bir tane köşe yaptık böyle, işte burada ışık olacak, koltuğu falan hani oturabilsin diye odasında. Yatak olduğundan çok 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 daha büyük olduğu için insanın böyle üstüne atlayası geliyor yani böyle. Atlamam yok mu annemin yatağı? Kanatlarım var ruhumda var.
Benim odamı merak ediyor musunuz? Ben bile benim odamı o kadar merak ediyorum ki. Elimizden geldiğince eşyaları sığdırmaya çalıştım. Sadece annemin odasında eksik olan şeyler, ufak bir komodin yok bu başucunda. Onu alacağım. Bir de işte bu odaya bir
Oda çok dar lan, böyle şey oldum amına koyayım. Daraldım gibi böyle oldu odada.
lamba alacağım arkadaşlar.
Sizde de o şey oldu mu?
Dolabı annemin. Dıştan baktığınızda gene ayna. Ben biliyorsunuz aynaların manyağı.
Bana bir dar geldi ya.
Burası olduğu gibi baştan sona çekmece arkadaşlar. İçini açamıyorum. Eşyaları var annemin, ne yapayım? Yani bunu açtığım anda içinde de ışığı yanıyor. Boylu boyunca. Onu da kapatayım, şöyle göstereyim. Ay. Pardon. Dolaba pardon demek. İnsan insana pardon demezken ben dolaba bile pardon diyorum. Ve benim minnoş banyo. Gene aynalar. Batiner yavaştan odaya doğru giriyor gibisin. Gel böyle. Burası banyo.
Zıbamış.
Her şeyi mavi yapmadım. Bunları da yeşil yaptım çünkü.
Baba öyle bir yeşil yok bu arada. Bak harbiden tamam o mavi olmuş olabilir. Böyle bir yeşil yok baba.
Yeşili de çok seviyorum.
Sarı mı? Anayın amı Fuat. Sarı da değil amına koyayım şimdi yani.
Mavi, yeşil, turuncu. Ben renkleri seviyorum galiba genel olarak. Mesela burada böyle parfümlerim, ne bileyim fondötenler, makyaj temizleme, deodorantlar. Burada şey çekmem yok mu şimdi? Video çekmem yok mu? Giden günlerim oldu. Sona bakmadım, yana bak. Hala. <laughs> Ve şimdi en çok size göstermek istediğim yer benim odam arkadaşlar. Odamda da ufak tefek eksikler var ama genel olarak tamamladım. Sadece siparişini verdiğim bir tablo var. O gelmedi. Onun dışında her şey tamam. 1, 2, 3. Tadam!
Vallahi aynısı. Diğer odanın aynısı ama Cemre ablam bak clickbait yapmışsın.
Bak başımın üstünde yeriniz var. <laughs> Odam
Millet bir günde oda topluyor, senin bir sene oldu. Orospu ne alakası var şu an benim odamla?
için gerçekten bunu çok istiyordum ama bunu size şuraya yaptıracağımı söylemiştim. Yani şu duvara yaptıracağım demiştim. Sonra baktım ve karar verdim. Dedim ki olması gereken yer başımın üstü dedim ve buraya yaptım. Buraya da
Ha bu evin amına koyayım ilerisi zannettim aynaymış ya.
çok güzel parça parça bir tablo gelecek arkadaşlar. O geldiğinde zaten onu Instagram'dan görebilirsiniz. Muhakkak Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. <laughs> Burada da çok tatlı bir köşem var arkadaşlar. Sizlerden gelen oyuncaklarım bunlar. Benim oyuncakları ne
Baba nerede benim oyuncaklarım sizlerden gelenler? Nerede? Ben de yapayım şöyle bir köşe.
kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Mesela
Bana da bir oyuncak amına koyayım ya.
bu aralar kendime diyorum ki ben tatlı küçük bir zürafayım diyorum. O yüzden Merve bana gitmiş tatlı küçük bir zürafa almış. Burada bir adet sincap var. Bunu annem almış. Bu bir el kuklası.
Ve Merve. Burada da Bekoş, Küküş, ben. B, Q, C, B, Q, C, B, Q, C. Bir de çok güzel bir köşem daha var. Gene burada sizlerden aslında bir parça var. Kaktüsüm. Bu da hediyemdi. Bu da çok tatlı bir hediye. Mum. Ve makyaj masam. Buraya geliyorum. Makyajımı burada yapıyorum.
Benim mesela hiç makyaj masam olmadı.
Kendime burada bakıyorum. Böyle. Burada bir tane Yusufçuk var. Bunu görür görmez çok beğendim. Böyle çok sade ama çok şık geldi gözüme. O yüzden aldım. Ve tabii ki de bu maske.
Hayattaki derde bak. <laughs>
Olmazsa olmazım. Şimdi şey yapasım geldi. Bunu böyle düşürüp maskeniz düştü diye. <laughs> Diyeceksiniz ki Cemoş dolap nerede?
Ya.
Hazırsak o zaman dolabımı açıyorum ben.
O otomatik mi lan dolap?
Bu dolabı çok istiyordum. Yani aslında hayalimdi diyebilirim. Çünkü burada kocaman bir boşluk vardı ve normal bir dolap
Dolabın içine girdi beyler.
buraya sokamazdım. O yüzden dedim ki burası benim giyinme odam olmalı dedim ve güzel bir dolap tasarladık. Bazen depresyona gelip buraya giriyorum böyle, ağlıyorum bu köşede böyle.
Bu evde aslında iyi saklambaç oynanır ha.
Tabii ki de işin şakası. Böyle işte arkadaşlar, burası da benim giyinme odam. Burada yukarıda çantalarım var, gömleklerim ve daha asılmayı bekleyen nice şeylerim var aslında da daha yetiştiremedim diyebilirim. Şimdi size göstermek istediğim bir detay daha var. Daha önce kimseye göstermediğim, kimseyle paylaşmadığım, benim için çok önemli
Hasiktir TikTok paraları.
bir hazineyi sizlere göstereceğim. Önce şifreye giriyorum.
Şifre kaç lan dur. 2 7 2 7 3 2.
Ağzımla yaptım sizi. <laughs> Şifredeki detayı yakalayanlar arkadaşlar yorumlara yazsın.
Haydi bakalım. Hocam.
Çünkü benim hazinem sizsiniz.
Mucize arıyoruz. İki defa walkout. Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Ne?
Odamın aydınlık halini gördünüz ama benim bir isteğim var. Bir de burayı
Ne? Arkadaşlar bu kamera şakası mı?
bakın şu an itibariyle bambaşka bir dünyada gibi değil mi?
Dandik mi paketim?
Yani şöyle söyleyeyim, aydınlık hali evet çok güzel ama bana kalırsa o da hep böyle kalmalı. Çünkü ya bir kere detay yani, anladınız mı? O kadar güzel ki. Şimdi sizi yavaş yavaş odamla bırakıyorum. Birazcık detaylara sizler de bakın. Salonda görüşürüz.
CSFC. Ben de amına koyayım şuraya bir EF ben de yapayım ya.
Ankara minibüsü mü olmuş ya baba, kız o kadar uğraşsa adamın dediğine bak. Yazık oğlum. Bir şey hayal etmiş yani. Chat biraz saygı <laughs> gösterin be.
Tekrardan salonumda sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Buradan salon ailesine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok ilgili ve çok düşünceli insanlar.
Bir şey söyleyeceğim. Merve ablam çıktı mı ya? Böyle Merve Yalçın ev vlogu var mı mesela yani ev turu?